Tabii kaş bayanlar için yüzde en önemli ünitlerden biri. Her gün bir bayan kaşlarıyla oynar, kaşına şekil verir. Birçok bayan kaşına kontur yaptırır. Ya da kaş hani yüzdeki çekiciliği arttıran, gözün daha dinamik, canlı gözükmesini sağlayan ögelerden biri. Tabii kaşın ideal pozisyonu da önemli. Yani kaş aslında nasıl olursa güzeldir. Bir bayanda ideal kaş nedir? O normları da gerçekten iyi bilmek lazım. Aslında kaşın başladığı yerle itibaren kaş yükselir, yükselir, yükselir. En yüksek geldiği noktada bir ark yapar ve bu ark aslında bizim limbus dediğimiz göz bebeğinin dış kısmından geçen hattı çaprazlar. Yani kaş iç kısmından yükselir ve göz küresinin dış kısmından yukarı çıkan bir hizada en yüksek noktaya gelir. Buradan itibaren kaş hafifçe aşağı doğru inerek biter. Bittiği yerle başladığı yer arasında enine bir çizgi çizersek bittiği yerin 2-3 milim kadar daha yüksek olması lazım. Demek ki ideal kaşı tariflersek ideal kaş sanki bir yay gibi yükselir. En yüksekte gözün dış kısmından dikey hattan geçen bir çizgide olur. Bittiği yerse başladığı yerden itibaren 2-3 milim yüksektedir. Tabii kaş ne çok uzun olmalı ne de çok kısa olmalı. Çünkü kaşın kısa olması hani olduğundan kaşı daha zayıf gösterip o görsel güzelliği atarken kaşın çok uzun olması hani o zaman da kaşın normal estetik olarak güzelliğini bozabilir. Şimdi tabii insanlarda kaşın beğenisi ya da insanın kaşın şeklini kendine göre değiştirebilir. İnsanların bazıları kaşını düz yapabilir. Bazıları çok daha yukarıdan kalkık yapabilir. Bazıları aşağı doğru düşük yapabilir. Hani bunlar kişilerin beğenilerine göre değişse de toplumda algı oluşturan güzel kaş dediğimiz ideal kaş görüntüsünün aslında bu olması lazım. Bunun dışında yapılan kaşların şekillerinde hani insanda daha doğal olmayan görüntüler olabilir. Mesela kaşın iç kısmının aşırı kalkık olması insanda hayret ifadesi uyandırırken kaşın dışının aşırı kalkık olması sanki palyaço kaşı gibi hani toplum içerisinde daha nahoş, estetik, doğal olmayan bir görüntü yaratabilir. İdeal kaş herkes için güzel kaştır ve yüzü güzel gösteren kaştır. O yüzden ideal kaş normlarını hani biz bir hastada ameliyat yaparken ya da tasarlarken bu kriterleri göz önüne alırız.